Merhaba. Şimdi ismi biraz değişik, DÜALiTE. Daha önce bahsetmiştim diğer videolarımızda ama yaşama dair çok başka konularda ya da her anda, her adımda bizi etkileyen bir konu. DÜALiTE zıtlık demekti. Hep ne olmadığını, nasıl yapmaman gerektiğini yaşarken yaşamında ve onları bir süre yaşadıktan sonra hep tekrarlanmaya başlar. Kriz şeklindedir, sürekli değersiz hissettirir, suçlu olursun, affetmek istemezsin gibi duygularla bizi baş başa bırakır. Ve burada artık okumaya başlarız. Neden hep ben? Neden hep benim başıma geliyor? Neden aynı şeyler? Affetmek istemiyorum dedikçe enerji alanımız, önce buradan başlayalım. Bir bedenimiz var, zihnimiz ve ruhumuz. Zihnimiz ruh ve beden arasında geçişleri tamamlarken bize ve kimliğimize dair başka şeyler yaratmak adına tamamen o farklılığı taşırlar. Şimdi bedenimizle kimliğimizi oluştururuz. Ben zanlı olarak taşıdıklarımızı. Zihnimiz düşünür, algılar, ruhumuz ise inanır. Ve şimdi bunlarda fark ettiğimiz olaylarda karşımıza çıkan her şey bizi tıpkı o tırtılın kozası gibi varlığımızı sardıktan sonra artık hareket edemeyecek durumda, tamamen sorumlu durumda hissetmeye başlarız. Ve bu hissettiğimiz olaylar bizi alıp yeni bana, yeni yaşama doğru farklı boyuta geçmem için zorlamaya başlar. Artık hareket alanını komple kısıtlamak ve seni yeter artık, bıktım, yoruldum, bundan kurtulmak istiyorum, bu kısır döngüden çıkmak istiyorum duygusunu almak için adeta programlanmıştır. Çünkü her duygun ve yüklediğin, yaşadığın her şey enerji alanına yüklenir. Ve o enerji alanımızda holografik evrendir ve onu okuturuz. Ona benzer insanlar, kişiler ve koşullar çekeriz yaşamımıza. Bunları çektikçe o sıkılma dönemine çok daha hızlı geliriz. Ve o kararı aldığımda artık DÜALiTE prensibi için zıttını yaşamayı öğrenirim. Eğer yeterince değersiz hissettirildiysem, bunları yaşadıysam iki seçeneğim vardır. Ya çok değersiz olduğumu hatırlayıp çok daha zor durumlara düşeceğim ya da ne kadar değerli olduğumu fark edip onunla ilgili değişiklikleri başlatmak üzere düşüncelerimden başlayacağım. Ama ilk önce size bütün bu yükleri, hayatımda sorun olan her şeyi tamamlayıp fark ettiğimde tıpkı bu balonun içerisinden yükleri atmak, bırakmanın ne demek olduğunu fark ettiğimizde diğer iplikleri de kesip onlardan özgürleşmekten de bahsedeceğiz.
Bunlar yaşamımda bana mutsuz hissettirdiğini ve çok kızdığımı hissettiğim insanlarda sabrı öğrenmekte, artık dışarıya karşı tepki vermek, öfkelenmek, kızmak, direnmek, tahammül etmek gibi duygulardan arınıp tamamen sakin, kabul ve rıza halinde yepyeni beni fark ederek, o yeni bana ait doğan her yeni günde artık yaşamımda o farkındalıkla uyanıp o mucizeyle ayakta ve yaşamda olmayı. Çünkü artık yaşam hikayesini yazarken diğerleriyle geçmiş zamanda miadını doldurmuş duygu, düşünce ya da olaylarda olan benden ibaret değilim. Artık değişikliği kabul ettim ve bunun için önce kendimle olan iletişimimi değiştirmeyi seçerim.